Şimdi biliyorsunuz ki kardeşler, Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki Hac suresinde Elem ta'lem ennallaha ya'lemu ma fi's-semai vel ard. Sen bilmiyor musun ey Muhammed? Allah yerde ve gökte olan her şeyi bilir. İnne zâlike fî kitâb, inne zâlike alallâhi yesîr. Ve Allah'ın bu bilgisi bir kitapta yazılıdır. Ve Allah'ın her şeyi biliyor oluşu da, her şeyi yazmış olması da Allah Azze ve Celle'ye kolaydır. Peygamberimiz İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Cabir radıyallahu anh'tan diyor ki: Keteballahu mekadirel halqi qabla en yahluqas semavati vel arda bi 50 elfe sene ve kana arşuhu alel ma. Allah insanları yaratmadan 50 bin sene önce, yeri ve göğü yaratmadan 50 bin sene önce Allah bütün her şeyi yazmıştır. Yani kıyamet gününe kadar olacak olan ne varsa Allah Azze ve Celle bunları bilmiştir. Allah Azze ve Celle bunları yazıya dökmüştür ve bir kitapta Allah'ın yanında mahfuzdur. Şimdi Peygamberimiz bize bu inancı hatırlatarak yol göstermeye çalışıyor. Ey Müslümanlar diyor. Eğer sizin başınıza bir şey gelmişse bilin ki bu Allah'ın yazmasından dolayıdır ve bütün yeryüzü bir araya toplansa sizin başınıza gelecek o şeyi değiştiremez. Size bir hayır erişmişse eğer bilin ki bu Allah'ın yazdığındandır. Bütün yeryüzü bir araya gelse o hayrı sizden men etmeye kalksa bütün yeryüzü onu sizden men edemez. Niye? Ne diyoruz biz kardeşler? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme la mani'a lima a'tayt ve la mu'tiye lima mena'at ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun hiçbir ortağı yoktur. Allah'ım senin vereceğin bir hayrı men edebilecek hiç kimse yoktur. Senin men ettiğin bir hayrı da insanlara ulaştırabilecek olan hiç kimse yoktur. Hiçbir güç sahibinin gücü senin gücünün karşısında kendisine fayda vermez. Öyleyse kardeşler, bir Müslüman bildiği zaman ki başına gelen, hayat içerisinde karşılaştığı, günlük hayatta yaşadığı, ailesinde yaşadığı şeyler hepsi Allah'ın izni ve dilemesi ve Allah'ın bilgisi dahilinde olmuştur. O Müslüman rahatlığa erişir.